Yakılmaz mı buna bir sigara? <laughs>
İp attım ucu kaldı da tarazda gücü kaldı.
Arasında gücü kaldı.
İp attım ucu kaldı da tarazda gücü kaldı.
İp attım ucu kaldı da arasında gücü kaldı.
Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı.
Kaldı da acı kaldı.
Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar.
Ağlarına beklüm yolları,
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
kıramıyorum kolları.
Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yarı elinden, boynumu büke Aldın yarı elinden de boynumu.
Şimdi geçenlerde bir arkadaş aradı beni telefonla. Abi yandık diyor. Dedim hayırdır oğlum?
Ankara'nın
Nasıl, ne iş yani, ne oldu? Abi diyor fazladan diyor yüz yirmi kilometre yol gitmişim diyor. Lan nasıl, <laughs> nasıl gittin diyor. Yanlışlıkla diyor nasıl? İnsan dedim yanlışlıkla nasıl yüz yirmi kilometre yol gider? Abi diyor sis vardı. <laughs> Ankara'dan dönüyorum diyor. Sis var diyor. Otobana girdim sandım ben <laughs> kendimi diyor. <laughs> Sen sisle bu gişelerden giriyor. İzmit istikamete gideceğine Kastamonu istikametine dönüyor. <laughs> Sisle bir saat yol gidiyor hemen hemen yani. Bunu arıyor. <laughs> Arıyorlar. Diyorlar ki e, oğlum hayırdır İstanbul'a <laughs> Kastamonu üzerinden mi geleceksin? <laughs> Nasıl abi, ne demek diyor. Oğlum Kastamonu'ya gidiyor ya diyor. <laughs> Nasıl abi diyor. Ne bileyim ben diyor, gişelerden girdim gidiyorum öyle diyor. Ha gidiyor gidiyorsun diyor. Kastamonu'ya gidiyorum diyor. Dön geri. altmış kilometre bir gidiyor. altmış kilometre bir de geri geliyor. Tabii arkadaşa kilitliyorlar mazot parasını. Saf direyim. Bir yüz litre mazot parası, yüz yirmi litre mazot parasını alıyorlar çocuklar. Şimdi gözlerim dört açıldı diyor. Navigasyon kuruyorum diyor. Navigasyondan gidiyorum diyor. Şimdi bir mahalleden bizim bir gençler günlük şeye kaçıyor. Ee, işte Sarımsaklı, Erdek, ee, oralar bir yerler yani. Günlük Kocaeli'den çıkıyorlar, İzmit'ten ee, şeye, Sarımsaklı'ya, o taraflara bir yerlere. Beş kişi, taksi bir tane. Cumartesi akşamı gidiyorlar, pazar dönecekler tabii. Yani hesapları öyle. <laughs> Tabii o dediğim mevzu on on beş yıllık bir mevzu yani. Bir şey yok o zamanlar, böyle navigasyon, telefonlarda bilmem bir şeyler, haritalar, vırt zırt yok. Bunlar neyse gitme gidiyorlar bir şekilde. <laughs> İş gelmeye kalınca çıkıyorlar tabii oradan bir şekilde. Bursa'ya kadar geliyorlar. Bursa'dan sonra bunlar İstanbul tabelaları takip edecekler. Sen Ankara tabelasını takip ediyorlar. Bunlar dönüyor. Devam Bursa'dan öyle bir şeye. İşte İnegöl, <laughs> Bozüyük, oradan Ankara. Devam. Ama farkında değiller tabii. Hava kararıyor. Bunlar diyor ki ya biz Bursa'dayız. Bizim diyor iki saat sonra İzmit'te olmamız lazım. Tabii sabah hava aydınlanmaya başlıyor. Ceplerde para kalmıyor. Son paralarla sigara alıyorlar. Bir gazlık para kalıyor ceplerinde son. Sabahleyin sabah <laughs> hava aydınlanmaya başlıyor. <laughs> Benzinliğe gidiyor bunlar. Benzinci hepsi tabii sızmış içeride. Atış da var. Pompacıya diyor ki abi biz burada <laughs> İzmit'e kaç saat kaldı? Ne zaman gideriz? <laughs> Pompacı diyor ki abisi siz gece ne içtiniz? Siz <laughs> Ankara'ya elli kilometre kaldı. <laughs> Tabii bunlar son parayla gazı alıyorlar. Aynı gazdan geri. Tam gaz ay gaz. Tabii araba kaçak babadan habersiz alınmış. Artık ne oldu sonrası bilmiyorum.
Böyle enteresan kaybolma hikayelerimiz var. Bir gece ben e, bir yere gittim. Yanaştırdım arabayı. Karanlık ama göz gözü görmüyor. Otoban inşaatına bir şey götürdüm. İş makinesi gibi bir şey. Şantiye. Şantiye deyince ne anlarsın? Işıklar, insanlar, yemek vardır, çay vardır falan filan. Biz de öyle dedik. Meğersem öyle değilmiş. Şantiye yeni kuruluyormuş. Gittik neyse. İş makineleri, binalar var bir iki tane. Bir iki tane beton dökülmüş bina yok. Meğersem daha yeni kuruluyormuş şantiye. Neyse durdum durdum iki saat. Efendime söyleyeyim. Bir iki saat sonra o karanlıkta bir el feneri çaktı uzaktan. O ara üstümde silah da vardı arabada. Ben de silah çevirdim. Hop o bana sesliyor, ben ona sesliyorum falan. Dedim hemşerim kimsin sen? Bekçiyim ben dedi. Lan hemşerim ben dedim iki saattir duruyorum burada, niye gelmiyorsun? Korkudan altıma yapacaktım. <laughs> Şimdi mi gelinir dedim. Saftan bir çocuk belli yani. Gel dedim, karnın açsa bir şeyler var arabada, yiyelim içelim falan. Neyse oturdum, muhabbet sohbet falan. Karşıda göl gibi bir şey var. Böyle deniz gibi, göl gibi bir şey görünüyor karanlıkta. Işık vuruyor, ay vuruyor. Çok güzel bir görüntü var. Dedim birader buranın dedim manzarası çok güzelmiş ya. Burada dedim yalnız başına duruyorum da. En yakın yer dedim on kilometre geride. Burada tuvalet yok, ışık yok. Sen ne yapıyorsun dedim burada ya. Tuvaletim yerinde köye gidiyorum diyor. Nasıl gidiyorsun dedim ya. Yürüyorum diyor. <laughs> İyi dedim, birileri gelip burada rahatsız etmiyor seni dedim. Manzara da güzel dedim. Buraya kimse gelmez abi diyor. Niye dedim ya, bana gayet güzel manzarası var. Burada mezarlık var ya onun için diyor. Nerede lan dedim mezarlık? Abi arabanın kasasını mezarlığa yaslamışsın ya diyor. Ne diyorsun lan sen dedim. <laughs> Saat de üç amına. Gel de uyu ondan sonra sabaha kadar. Dedim birader sen ayrılma buralardan bir yerden. Ben dedim korkudan yapacağım <laughs> altıma şimdi. <laughs> Dur bakalım bir telefon edelim. Mazotumuz azaldı. Şirketi arayalım. Bir mazot takviyesi isteyelim. Daha yolumuz uzun. Daha beş yüz elli kilometre falan yolumuz var. Görüşürük.